Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün psikoloji soru çözümüyle sizlerleyim. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Bu atasözlerinde insan davranışlarında aşağıdakilerin hangisinin önemi anlatılmaktadır? Bakalım atasözlerine. Kör ile yatan şaşı kalkar, kır atın yanında kalan ya huyundan ya suyundan alır, üzüm üzüme baka baka kararır. Aslında burada üzüm üzüme baka baka kararır da hemen bize ne oluşacak arkadaşlar? Model alma oluşacak. Şimdi bakalım ikinci sorumuza. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer atasözü aşağıdakilerin hangi öğrenme kavramına örnektir? Bakın, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. E, yoğurt da sütten yapılmıyor mu? Evet, yapılıyor. Burada kişi ne yapmış arkadaşlar? Genelleme yapmış. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Ergenlik çağındaki gençlerin bu davranışı daha çok aşağıdakilerden hangisine örnektir? A B D'de yapılan bir araştırma ergenlik çağındaki gençlerin büyük çoğunluğunun sigarayı filmlerde gördüğü sahnelerden özenerek başladıklarını ortaya çıkarmıştır. Bu konuda yapılan başka bir araştırmada filmlerde sigara içilen sahneleri daha çok seyreden gençlerin sigaraya başlama ihtimallerinin az film izleyenlere oranla daha fazla olduğunu ortaya koymuştur. Şimdi arkadaşlar burada filmlerdeki sigara sahnelerini izleyenlerin sigara kullanma ihtimallerinin daha yüksek olduğu gözlemlenmiş. E burada model alma yok mu? Yani oradaki sigara içenlere özenme durum var. Yani model alma. O zaman, o yüzden cevap ne olacak arkadaşlar? Kişinin beğendiği birinin davranış kalıplarını benimseyerek model alması. O yüzden de cevabımız ne olacak burada bizim? Edirne olacak. Gelelim dördüncü sorumuza. Yukarıdaki olayları ifade eden kavramlar sırasıyla aşağıdakilerin hangisidir? Arkadaşlar Ö S Y M bu tarz soru soruyor mu? Evet, soruyor. Şimdi bakalım tek tek. Nefes borusuna bir şey kaçması sonucunda öksürmesi. Şimdi nefes borusuna bir şey kaçmış, o anda öksürmüş. Bu refleks olmaz mı olur? O yüzden C'yi ve E'yi eledik. Ağaç kakanların gagalarıyla ağaçları oyarak yuva yapması. E bu içgüdüsel bir şey değil mi? Evet. İkide içgüdü hangisinde yok? Mesela bunda yok. Bunda yok. Zaten cevap çıkıyor ama diğerine de bakalım. Kardeşinin yapmış olduğu bir davranışın ardından övüldüğünü gören büyük çocuğun da benzer davranışları göstermesi. E burada da arkadaşlar öğrenme yok mu? Evet, öğrenme var. O yüzden cevap ne olacak? Bolu olacak. Şimdi beşinci soruya bakalım. Bu durum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır? Yeni doğan bir bebeğe ilk anda tuvalet alışkanlığını kazandıramayız. Bu alışkanlık ancak belli bir yaştan sonra kazanılır. Şimdi burada cevap olgunlaşma. Olgunlaşma neydi arkadaşlar? Organizmanın bir işi zihinsel, fizyolojik ve psikomotor olarak yapabilecek düzeye gelmesidir. E yeni doğan bir çocuktan da tuvalet alışkanlığı kazandırma beklenebilir mi? Hayır. E, tuvalet alışkanlığı ne zaman kazandırılıyor arkadaşlar genelde? iki yaş ve sonrasında kazandırılıyor. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Buna göre öğrenmenin en uygun tanımı aşağıdakilerden hangisidir? Öğrenme davranış değişikliğidir. Bunu biliyoruz zaten. Ancak bu değişiklik gelişi güzel değil.
Davranışları, ihtiyaçları daha iyi karşılayacak biçimde düzene koyma, değişen bir duruma uygun tarzda olanları organize edecek şekildedir diyor. Şimdi burada bahsettiği ne? Bakın, gelişigüzel değildir diyor. Davranışı ihtiyaçları daha iyi karşılayacak biçimde düzene koyma. Şıklara bakalım. Çevremizi gözlemleme yoluyla elde edilen davranışlardır. Bu çıkar mı arkadaşlar? Hayır. B'ye bakalım. Bireyin davranışlarının çevreye uyum sağlayacak şekilde değişmesidir. Evet, cevap bu olur. Neden? Çünkü öğrenmede bireyin davranışlarının çevreye uyum sağlayacak şekilde değişmesinden bahsediyor yukarıda. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Aşağıdakiler hangisi öğrenme sonucu meydana gelen bir davranış değildir? Arkadaşlar öğrenmede neyi düşünecektik biz? Yeni doğan bir bebeği düşünecektik. Bunu da videoda size anlatmıştım. Yeni doğan bebeğin verdiği tepkiyi ben de veriyorsam bu bir öğrenme değildir. Ama benim verdiğim tepkiyi yeni doğan bir bebek vermiyorsa bu neydi? Öğrenmedir. Şimdi bakalım şıklara. A'ya bakalım. Yanında silah patlayan birinin aniden irkilmesi. Bakın irkilme. E, refleks bir öğrenme miydi? Hayır değildi. E, silah patladı. Ben de irkildim. Yeni doğan bebek de irkildi. O zaman bu öğrenilmiş bir davranış mı? Hayır, öğrenilmiş bir davranış değil. O yüzden de cevap ne olacak? Adana olacak. Örümcek ağını her gün yeniden örer. Bununla beraber bu ağ ilk yaptığı ağlardan yalnız büyüklüğü açısından ayrılır. Kuş daima aynı yuvayı yapar ve ilk yuvanın nasıl yapıldığını öğrenmek ihtiyacı duymaz. E burada içgüdü var diyebilir miyiz biz? Evet diyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar Bolu şıkkına bakalım. İçgüdü davranışları türe özgü öğrenilmemiş davranışlardır. Çünkü örümcek ağ yapmayı, kuş da yuva yapmayı ne yapamamıştır? Öğrenmemiştir. Bu içgüdüsel bir davranıştır. O yüzden de cevabımız ne olacak? Bolu olacak. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Klasik şartlanma ile ilgili bu deneyde şartlı uyarıcı aşağıdakilerden hangisidir? Yani burada bizden ne istiyor? Koşullu uyarıcı istiyor. Soruyu okuyalım. Soğuk suya el temas ettirildiğinde kan damarlarında büzüşme olur. Yapılan bir deneyde sol kol soğuk suyla temas ettirildiğinde sürekli düdük sesi verilmiş. Bir süre sonra yalnız düdük sesi de tepki olarak damarlarda büzülme gözlenmiş. Şimdi ilk etapta düdük sesi nötr bir uyarıcı değil mi? Evet, nötr bir uyarıcı. Ama daha sonra neye dönmüş? Koşullu uyarıcıya dönmüş. Çünkü daha sonra yalnız düdük sesiyle arkadaşlar damarlarda büzülme gözlemlenmiş. O yüzden de buradaki şartlı uyarıcı ne olacak arkadaşlar? Düdük sesi olacak. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Buna göre aşağıdakilerin hangisi negatif transfere bir örnektir? Şimdi negatif transfer neydi? Önceki öğrenmelerin sonraki öğrenmeleri ne yapmasıydı? Zorlamasıydı. E, Denizli şıkkına bakalım. Normal vitesli araba kullananların otomatik vitesli araba kullanmayı öğrenmede zorlanması. Zaten burada bakın zorlanmadan bahsediyor. O yüzden de cevap ne olacak burada? Denizli olacak. Peki pozitif transfer neydi? Önceki öğrenmelerin sonraki öğrenmeleri kolaylaştırması. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Buna göre bu durum aşağıdakilerin hangisiyle açıklanabilir diyor.
Matematik dersinde başarısız olan bir öğrenci ileriki yaşlarda da sayısal derslerden hoşlanmamaktadır. Yani bu öğrenci arkadaşlar sayısal derslere karşı ne yapmış? Bir şartlanma oluşturmuş kendinde. O yüzden de cevap ne olacak? Şartlanma olacak. Yukarıdaki örnekte kullanılan öğrenme tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Soruyu okuyalım. Bir üniversite öğrencisi bir yaz mevsimi süresince her gün üzerine siyah beyaz çizgili bir tişört giyerek futbol sahasına gider. on beş dakika boyunca sahayı bir uçtan diğer uca yürüyerek yerlere kuş yemi serper. Bu arada cebinden bir hakem düdüğü çıkarıp öttürür. Yağmur çamur demeden her gün aynı saatte aynı hareketleri törensel bir ciddiyetle yapar ve nihayet futbol mevsimi gelir ve ilk maç oynanacaktır. Siyah beyaz tişörtlü hakem başlama düdüğünü çalar ve o anda olanlar olur. Yüzlerce kuş sahaya hücum eder ve maç ertelenir. Arkadaşlar burada üniversite öğrencisi hangi öğrenme tekniğini kullanmış arkadaşlar? Klasik koşullanma. Burada da neyi aslında bizim düşünmemiz gerekiyor? Pavlov'un köpek üzerinde yaptığı deneyi düşünmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eğer soru çözümü başka konularda da isterseniz yorum kısmına yazın. Onlarla da ilgili arkadaşlar video çekmeye çalışayım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Başarı her daim yanı başınızda olsun. Görüşmek üzere.